Ben bu arada bu şarkıyı bugün dinledim, çürüttüm, bitirdim. Çok iyi şarkı. Harbiden çok iyi şarkı. Biraz dinleyelim.
Sefa.
Bak hatta göstereyim. Bugün karışık dinlerken karşıma denk geldi. Spotify'a eklemişim.
Ben dinlemedim ya.
sekiz saat önce eklemişim hatta o Spotify. Kaç şarkı ya?
Hiç karşıma çıkmadı ha.
Aynen benim de.
Şarkıyı zaten Sakiler Sefa'ya yazmış ama yalanı bırak diye.
Yalanı bırak da gel, gönül bu affeder. Kalanı bırak, kalbim bozar sessizliği. Günahsa isterim yanımda kal, ne fark eder. Sevapsa istemem sensizliği. Yandım ah yandım, kurtarsana. Kaldım bak insafına, aşkın kandım ihtişamına, affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle. Yandım ah yandım, kurtarsana. Kaldım bak insafına, aşkın kandım ihtişamına, affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle.
Aa, dertlendim. Böyle bir şarkı gençler. Hızlı hızlı geçmem gerekiyor çünkü çok fazla şarkı var. Ben bu şarkıyı çok beğendim dediğim gibi yani. Ben böyle şarkıları seviyorum ya.